Her kariyer yolculuğu bir soruyla başlar. Gerçekten yapabilir miyim? Söz konusu üniversite ise cevap Avrupa'nın kalbinde, kültürlerin buluşma noktasında yükseliyor. Uluslararası Saraybosna Üniversitesi. iki bin dörtten bu yana sadece bilgi değil, özgüven, vizyon ve çok kültürlü bir deneyim biriktiriyoruz. Bologna sürecine uygun yapımız, YÖK tarafından tanınan statümüz, Ö S Y M kılavuzundaki yerimiz sağlam. Sürekli inovasyonla uluslararası akademik yolculuğumuzun temellerini güçlendiriyoruz. Equals akreditasyonuna sahip İngilizce Hazırlık Okulumuz dil eğitiminde mükemmellik vaat ediyor. İstanbul Teknik Üniversitesi, Marmara, İstanbul Üniversitesi ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi gibi Türkiye'nin en prestijli üniversiteleri çift diploma programında paydaşımız. I U S, uluslararası bir üniversite olmanın yanında bütün dünyaya açılma imkanı sunan bir kariyerin ilk basamağı. Altı güçlü fakültemizin kapıları üniversite hedefi olan herkese açık. Mühendislik ve doğa bilimleri, sanat ve sosyal bilimler, ekonomi ve yönetim bilimleri, eğitim fakültesi, hukuk fakültesi ve tıp fakültemizde geleceğin bilim insanları, uzmanları, akademisyenleri yetişiyor. elliyi aşkın ülkeden gelen öğrencilerimizi sadece bilgide değil, kuşatıcı bir kültürde buluşturuyoruz. Avrupa'da geçerli mavi diploma, çift diploma programları, Erasmus ve Mevlana değişim imkanları I U S'lu olmanın bazı avantajları. yüzde yirmi beşten başlayıp yüzde yüze varan burs imkanıyla kaliteli bir üniversiteye erişim fırsatını tüm aday öğrencilerimize sunuyoruz. Saraybosna'da okumak, tarihle iç içe yaşamak demek. Hem de I U S kampüsünde teknoloji, konfor, kültür ve dinamizmle birlikte. Kız ve erkek öğrenci yurtları, spor salonları, sanat galerileri, kırk dönümlük yemyeşil kampüsü, öğrenci kulüpleri, spor etkinlikleri, gönüllülük projeleriyle I U S'ta hayat dolu bir kariyer yolculuğu sunuyoruz. Ulaşımı kolay, erişimi çok kolay. Öğrenci odaklı imkanlarla dolu, ulaşılabilir küresel vizyon sahibi, erişilebilir kaliteli bir Avrupa Üniversitesi'nde okumak mümkün. Evet, I U S'la yapabilirsin. Uluslararası Saraybosna Üniversitesi.